Tamam, bu benim kendi şarkım bu arada. Yani kendi sözlerim.
Worth going to hell for.
Sağ ol, حغني لهم راب.
Değil mi chat? Çok iyi, evet.
Okay. Yo. Hey. Black and white like Panda, eh? Underwater like Atlanta, eh? Spending money like I'm Santa. These rappers rap a lot like my grandpa, eh? Black, black on a black suit, black chains on my neck like Panther, eh? Rap, rap, I'm rap dope. On a beat, wanna move like dancers. Any minute, money more, take to the body though. If you ever wanna see, you better come out though. Coming all the way from rap, not a money boy. Hit you with the flow, then I put it to the syllables. Whoa, flow so hot in the AC. Sloppy these rappers like babies. Come with the drip so wavy, making this shit looking shady. Whoa, I'm a beast حب الراب العربي لكن بشوف طربي عدم مفاد العربي لذا بشوف غرضي على اللي بيني وبينه لكن اكسر عينه بطرى هنا خلاص انتهى يمان ماكو لون ماكو دوم ماكو كلون ماكو لون. Wow خلاص انسدت الابواب ما بتسمع غير داب وداب ما بتسمع حدا يغني راب لان الملك هنا في ال top yeah في الزاوية nothing going to stop me. Take your mic and now fight me if you can even fight me. I'm rising yeah wow.
İnanılmazsın.
Çok sağ ol.
Redar. Çok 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 yeteneklisin valla.
Sağ ol, sağ ol.
Redar, ben bir tek beni biliyordum şu TikTok platformunda ama gerçekten hemen hemen kapışırız. Çok iyisin.
Söylüyor musun?
Çok iyisin.
Çok teşekkür ederim. Sen de söyle dinleyelim.
Ben bugün... Ne oluyor Gökçe ya?
Şey kahve istiyor ka,
Ne oluyor?
Ve yine geliyor.
şey
<laughs>
Ne oldu
kahve istiyor musunuz?
Gerçekten söyle.
Gökçe? Rodi'ye güldün inşallah.
<laughs> Sen de söyle dinleyelim hadi.
Şey kahve
Redar, ben bugün ses çalıştığım için sesim çatallı, kusura bakma.
Olsun. Estağfurullah.
şey kahve istiyor musunuz?
En az senin kadar Redar.
Bir gün yaparız, tamam.
Ben seni ekledim. Mef mef ekledim ben seni.
Tamam, mutlaka ben de ekledim seni. Güzel güzel, yani böyle sesleri severim. Rodi, senin ben ağzın... Bak oğlum!
Teşekkürler.
65 arkadaşlar.
Şey kahve istiyor musunuz? Bir çikolata bir şey mi istiyor musunuz yani?
Ne yapacaksın?
İstiyorsanız ben bir göçe gidelim, siz konuşun istiyorsanız yani.
Yo yo konuşuyoruz hepimiz.
Rodi, sen kıskanıyor musun he? İğrenç çocuk. Ha? Neyi kıskanıyorsun?
Seni, seni niye kıskanayım anlamadım yani. Adamı sonuçta ben getirdim yani. Getirdim.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Redar, user teşekkür ederim.
Doğru.
Redar,
Şey Eder.
Efendim.
gerçekten çok yeteneklisin.
Gerçekten çok teşekkür ederim size valla.
Evet Redar, Redar süper.
Çok sağ ol.
Senden ricam bize bir tane daha okur musun güzel ağzınla?
Olur. Teşekkür ederim. Kardeşim benim. Sağ ol. Tamam. Begin şarkısı biliyorsunuz galiba.
Evet tabii
Evet.
Evet evet.
ki. Onlar bilmeyebilir de ben
Ya.
Aynen.
biliyorum.
Ama benim kendi sözlerim bu.
Tamam.